Bugün sizlere son günlerde popüler bir konu olan akıllı merceklerden bahsetmek istiyorum. Akıllı mercekler genellikle halkımızın kullandığı bir tabirdir. Biz hekimler trifokal mercekler olarak isimlendiriyoruz bunu. Genellikle 40 yaş üzerinde hem uzak hem yakın gözlüğü kullanan hastalarda gözlükten kurtarmak amacıyla uyguladığımız bir ameliyattır. Aslında akıllı mercek ameliyatı katarakt ameliyatı benzeri bir ameliyattır. Hastaların kataraktları oluşmadan da hastalar eğer gözlükten kurtulmak istiyorsa gönül rahatlığıyla ilerleyen teknolojiler sayesinde uygulayabilmekteyiz. Tabii ki akıllı mercekleri uygulamadan önce hastalarımızı bir takım detaylı muayenelerden geçirmekteyiz. Bu muayeneler sonrasında hastanın göz yapısı uygunsa iki gözü genellikle bir gün arayla ya da birkaç gün arayla ameliyat edip hastalarımızı ömür boyunca gözlükten kurtarabilmekteyiz. Yine katarakt ameliyatı için başvuran hastalarımızda hastalarımızın göz yapısı uygunsa bu hastalarımızda da hastanın göz yapısına uygun olan akıllı merceği uygulayıp ömür boyunca onları da gözlükten kurtarabiliriz. Akıllı mercek ameliyatlarını genellikle damla anestezisi altında, yani hastanın gözüne bir damla damlatarak gözü uyuştuktan sonra uygulamaktayız. Genellikle genel anestezi gerektirmeyen ameliyatlardır. Ortalama ameliyat süremiz 10 ila 15 dakika arasındadır. Genellikle iki gözü aynı gün ameliyat etmeyi tercih etmiyoruz hekimler olarak. Ameliyatta oluşabilecek risklerden kaynaklı. Ya bir gün arayla ya da birkaç gün arayla ameliyat etmekteyiz. Hastalarımızı ameliyat sonrasında bir 5-10 dakika sonra taburcu edebilmekteyiz. Hastaların ameliyat sonrasında yatışı gerekmez. Ameliyat sonrasında hastalarımızın gözünü kapatmaya ihtiyaç duymuyoruz. Gözleri açık bir şekilde günlük hayatlarına açık olacak bir şekilde devam edebilirler. Ameliyattan sonra hastalarımıza bir takım damlalar veriyoruz. Bu damlaları bir ay boyunca düzenli kullanmalarını istiyoruz. Akıllı mercek ameliyatı uyguladığımız hastalar genellikle ertesi gün normal hayatına dönebilirler. Birkaç gün içinde görmeleri netleşir, sosyal hayatlarına dönüp iş hayatlarına tekrardan dönebilirler. Herkese sağlıklı günler diliyorum.